18 kişi kaldı kanka. Dur ikimiz desek 16 kişi.
Bak kanka bir plan yapalım.
Evet.
Bak şimdi. Bak, bak, şimdi biz buradayız ya.
Aynen.
Adamlar en son burada çatışıyordu.
Aynen.
Burada çatışan da var. Evet. Bu adamlar buraya doğru gelmeye çalışıyor. Buraya doğru gelmeye çalışıyor. Dur bekle. Böyle buraya doğru gelmeye çalışıyorlar. Bak kesin buralarda adamlar var.
Kanka zaten olarak kapat kanka kapat. Haritayı kapat. Dur bekle ben ışığı açıyorum. İyi kanka. Dinle.
Burada da ben merdiven
Hayır kanka. Gitme.
Dört. Bak. Bir yerime gel bir de plan yapalım. Sen bir yere.
Kanka gel aynı yere pusak.
Bekle kalemi.
Ben girdim. Kanka bak yemin ederim ödümü patlatıyorsun.
<laughs> Gel buraya. Ben bıraktım pusu yapıyorum. Bak, burada şey yapacağız. Haritayı.
Gittim haritayı.
Ben açacağım. Ben açacağım.
Kanka.
Ben gel buraya bak gel buraya. Bak. Şu an bak. Şurada şu alanda adamlar var.
Kanka adamlar şuraya doğru gitmeye çalışacaklar. Yani oradan bizi görürlerse bizi sıkmaya çalışacaklar. Biz sniperlarla yani
Sniper yok hayır.
ben
Şuraya geç. Ah, alanı dışa ver. Alanı dışa ver. Alanı başka bir yere verdi. Başka bir yere verdi.
gel kanka gidelim. Çok yakınımızda ama tehlikeli.
Dur. Ben atlıyorum canım. Eski PUBG'de. Ha? Ma.
Kanka ben korkmaya başladım. Önümüzdeki motosikleti alabilirsek iyi olabilir.
Yok mu burada?
Var.
Nerede? Bak o ben onun ortasına.
Hayır alanın ortasına değil.
Dur bekle. Onun
Kanka bin.
bekle oyun kasıyor.
Kanka bin. Kanka adamlar gelecek. Bin bin kapat.
Bak dıt ses geliyor. Ben müdahale ettim.
Kanka çok fazla gitmeyelim. Bize doğru verecek alana.
Şurada
Hayır biraz
dön. Git bak şuraya.
buraya mı?
Şuraya git bak.
Nereye?
Şuraya. Şu kulübenin oraya git. Kulübenin önüne git. Nereye gidiyor?
Kulübeye.
Ya sen kulübe.
Önümüzde kulübe var ya.
Hayır orayı demiyorum ben. Gel.
Ay,
Dur. Bekle. Motor nerede?
ben bindim. Sen sür.
Ben
Hadi kanka götür hadi. Kanka çalma. Korna falan çalma.
sanmıyorum.
Çaldın.
Hayır. Tablet görünüyor.
Kanka 9
Devam edelim.
dev adam var. Dur bekle bekle, ses çıkarma. İn, in arabadan.
Ben dedim işte.
Kanka 7 kişi kaldı.
İkisi biziz. Diğerleri onlar. Tek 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 tek.
Kanka büyük ihtimalle bir tane dörtlük takım. Bir tane de üçlük takım var. Önümüzdeki kulübedeler.
Arkada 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 arkada.
Arkada mı?
Arkada vurdu bak.
Baktım yönde.
Evet.
230 yönünde.
Burada böyle böyle. Burada bir yerde tuttular adamı.
230'un işte.
Arkamdan sıktılar işte.
235 yönünde öyle bir şey de. Evet oradan sıkıyorlar.
Canım çok az.
Kanka beni bayılttı. Beni bayılttı.
Nerede?
Kaldır beni. Kanka sola doğru gel hafif. Heh çok iyi.
Arkadan mı sıktı?
Yok önden sıktı.
Hani. Bravo.
Gördüm adamı.
Dikkat dikkat.
Gördüm adamı. Adamı gördüm.
Dikkat.
Kanka bayılttı beni.
Ben dedim gel.
Bayılttı beni. Bayılttı beni.
Ve cam niye bakmıyor?
Kanka basıyor. Kanka şu anda 6 kişi kaldı.
Adam önümüzde. Cam bas. Cam.
Ben adamların olduğu tarafı biliyorum.
Bak.
Kanka ben görüyorum adamı.
Dur
Adamların sniper var. Birimiz çıksın.
ben.
Adam. Ha, pardon şeymiş.
Kaç yönünde? Kaç yönünde adam?
Adam değil.
Sende bu var mı bak?
Kanka adam 285 yönünde.
Ha.
Oo kanka çok kötü, çok kötü oluyor. Çok kötü, çok kötü kanka. Çıkarsak rahat ölürüz.
Oyun donuyor.
Kanka çok kötü görüyoruz. Kanka çekil. Kanka yanma. Biz bunları böyle alamayız.
Hayır ben.
Arkaya doğru gideceğiz.
Hayır be, dur bir. Adam nerede, göster bana.
Ver kanka. Kanka.
Dur bak. Sen bana göster sadece ben.
Kanka. Kanka. Bir kapat dürbününü. Kanka dur. Kanka ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Oğlum.
Ne yapıyor oğlum?
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Bunlar var.
Kanka beni bayılttı. Beni bayılttı. Beni bayılttı. Öldürüyor beni.
Arkamda mı?
Kanka ben öldüm. Kanka öldün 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 öldün. Otur yat yat. Ne yapıyorsan yat. Yat. Kanka yat sana. Ne yapıyorsun kanka, koşma. Ağacın arkasına geç. Geç Oğlum yatacaksın o çalının altına.
Oraya koşuyorum işte. Oyun donuyor ya.
Oğlum yatacaksın çalının altına.
4 kişi kalmış. Ben diyorum ki çıkma, buraya gitme.
Çıkmadım gitmedim kanka. Taşın.
Sen seni gördüm. Arkaya doğru gitmişsin.
Ya oğlum ben taşın arkasında canlı bir şekilde duruyordum.
Yok, tabletleri bırakalım. Hazır olsun.